Almanya'nın Fürth kentindeki Saint Paul Kilisesi yakın zamanda yapay zeka liderliğinde bir ayin düzenledi. Alman Müjdesel Kilise Kongresi'nin parçası olan etkinlik büyük ilgi gördü.
Almanya'nın Fürth kentindeki Saint Paul Kilisesi yakın zamanda yapay zeka liderliğinde bir ayin düzenledi. Alman Müjdesel Kilise Kongresi'nin parçası olan etkinlik büyük ilgi gördü. Halk ayin başlamadan bir saat önce on dokuzuncu yüzyıldan kalma kilisenin dışında uzun bir kuyruk oluşturdu. Tüm ayin ekranda ikisi genç kadın ve ikisi genç erkek olmak üzere dört farklı avatar tarafından verildi. Şimdi tam zamanı sloganıyla yola çıkan etkinliğin ana teması ilerlemek, ölüm korkusunu yenmek ve inancı canlı tutmak denildi. Avatarla kişiselleştirilen ChatGPT sohbet robotu, neredeyse tamamı yapay zeka tarafından üretilen deneysel bir kilise ayini için gelen üç yüzden fazla kişiye vaaz vermeye başladı. Avatar, "Sevgili dostlar, bu yıl Almanya'da düzenlenen Protestanlar Kongresi'nin ilk yapay zekası olarak burada sizlere vaaz vermek benim için onurdur" dedi. Kiliseye gidenler yapay zeka tarafından verilen vaaz hakkında farklı düşünceler bildirdi. Bazıları vaazda değerli bilgiler olmasına rağmen teknolojinin duygudan yoksun olduğunu söyledi. Vaaz, dualar ve müzikten oluşan kırk dakikalık ayin ve ChatGPT ve Viyana Üniversitesi'nden ilahiyatçı ve filozof Jonas Zimmerlein tarafından hazırlandı. ChatGPT ile ayini oluşturan ilahiyatçı Zimmerlein, niyetinin dini liderlerin yerine yapay zekayı geçirmek olmadığını söyledi. Zimmerlein, yapay zekanın kullanımını daha ziyade cemaatlerindeki günlük işlerinde yardımcı olacak bir yol olarak görüyor.